Hepinize selam dostlarım. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte 1 dolar ev vs güvenli ikisi de 1000 dolar güvenli ev yapacağız. Yanımda ise Bebek Sonic'le Örümcek Bebek var. Hoş geldiniz bakalım çocuklar.
Merhaba Enes amca, ben örümcek bebek. Ben de bebek Sonic selamünaleyküm.
Bugün arkadaşlar aynen Berca sürpriz konumuz var.
Ben de Berca. Merhabalar. Ben geldim.
Berca hakemimiz olacak.
Evet.
Oo, kafam dönüyor.
Bebek Sonic bir dur ya, yine başladın.
Evet Bebek Sonic daha yeni başladık. Bir sakin ol. Burada gördüğünüz gibi Bebek Sonic'le Örümcek Bebek birlikte olacak. Ben tek olacağım. Berca hakem olacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sonunda bir sürprizimiz olacak Berca'ya.
Evet arkadaşlar, çok güzel.
Berca'ya bir şeyler yaptıracağız. Kesinlikle.
Ben de bilmiyorum bu arada.
Kesinlikle arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Teşekkür ederim izleyen bütün herkese şimdiden. Hazırsanız şimdi herkes sandıktaki eşyalarını alıyor. Gördüğünüz gibi burada tuzaklı eşyalarımız var dostlar. Bunları alacağız. Alalım hepsini. Sonrasında tuzaklara başlıyoruz ve 5 dakikamız hazırsanız 5 saniye içinde başlıyor. 5, 4, 3.
Bu arada hile yapan elenir.
Evet, hile yapma vesaire yok. Görünmez tuzaklar da yok ve başladı. Arkadaşlar videoyu burada kesiyorum. Olan depremden dolayı çok üzgünüm. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Gaziantep'te benim de yakınlarım vardı. Teyzemler, dayımlar, amcamlar olmak üzere bir sürü yakınlarım vardı. Duygularınızı az çok anlıyorum. Herkese tekrardan geçmiş olsun. Sizleri seviyorum dostlarım. Kendinizi üzmeyin, moralinizi yüksek tutun. Videoya devam edelim. Şimdi ilk 3 bloğu kullanmayacağız dostlar.
Hadi bakalım başlayın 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 çabuk.
Yani 1, 2, 3, pardon 4 blok kadar kullanmayacağız. Buraları kullanacağız. Onun için ben buralara ilk olarak şöyle başlamak istiyorum. Tamam. Şimdi Sonic Exe'ler olacağı için ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Sonic Exe'lere karşı savunmamız başarılı bir şekilde geçerse üstteki şu sandığı, hazineyi alacağız. Umarım ben alırım o hazineyi.
Hadi hadi bebek Sonic'ler önde Enes, çabuk çabuk.
Şimdi böyle bir de yo, hızlı yapmalarına gerek yok ki, 5 dakikada nasıl yaparlarsa artık kendileri bilir onu.
Gerçi doğru, o da var. <chuckles>
Yani <laughs> öyle bir şey yok. Şunları şöyle yapalım. Tamam. Şimdi ben buraya güzel bir şey yapacağım dostlar. Aklıma çok güzel bir şey var. Şimdi onu yapabilsem cidden güzel olur bu arada. Şunları kıracağım. Köprünün biraz simetrini bozacağım. Bozabilirsiniz siz de, hiçbir sorun yok. Örümcek bebeğe bak.
Örümcek bebek gücü. Gördüğünüz gibi işte.
<chuckles> Her tarafı ağ yaptı yine.
<laughs> Örümcek bebek. Evet, oradan büyük ihtimalle geçemeyecekler. İyi, mantıklı bir şey. Güzel bir şey yapıyorlar. Ama beni geçemezsiniz.
Göreceğiz aslanım benim. İşte bebek Sonic tutanlar yorumlarda bir yazsın. Enes Aslan'ı tutanlar sıfır yazsın. Hadi bakalım. <laughs>
Hayır ya, beni tutanlar 2 yazsınlar arkadaşlar. 0 yani düşük rakam demeye çalışıyorlar bana ama sıkıntı yok.
Beni tutanlar da 3 yazsın.
Berca seni tutma yok.
<chuckles>
Sen <laughs> hakemsin. Hakem tutulmaz.
<chuckles> Olsun.
Hakem, bu arada hakem de hile yapamaz yani.
<chuckles>
Hakem yardımcı olamaz. Haberin olsun Berca. Tamam mı? Sen yardımcı olmayacaksın kimseye.
Evet, zaten hiç yardımcı olmuyorum. Biliyorum biliyorum.
Aynen.
Tamam.
Tamam. Berca okları sen koyarsın. Ben buralara bir şeyler yapıyorum şöyle.
Tamam. Bebek Sonic, örümcek bebek nerede? Örümcek bebek hile yapmıyor değil mi?
Örümcek bebek.
Örümcek bebek.
Yok yok, evin içini yapıyorum ben.
Aha.
Ha tamam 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 gördüm.
Berca dikkat et ha, hile yapmasın. Ben hile yapmam da onlar yapabilir.
Tamam tamam.
Ben hile yapmayı bıraktım en sonunda çünkü arkadaşlar. Bebek Sonic çok ağlamaya başlamıştı. Ben dedim en iyisi bırakayım. Şuraları şöyle yapalım. Tamam. Şimdi buraları da böyle yapalım. Tamam, süper oldu. Şuraları kapa. Oh, oh. Kendimi öldürdüm az kalsın.
Kendimi öldürüyordum dostlar ya. Tamam, şimdi burayı da yaptık. Burayı da şöyle şimdi bir dakika. Buranın yapılma şekli var. Orayı hemen şöyle bir şekilde yapmam gerek. Şuraları şöyle bir ortalamasını şöyle bir şeyler yapacağız. Sonrasında buradan otomatik olarak piu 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 diye atmaya başlayacak. Ben bunun taktiğini biliyorum. Herkes bilmez bunu. Şöyle bir tane basit bir sistem yapacağım dostlar, gördüğünüz gibi. Bu basit sistemle birlikte buralardan oklar çıkacak. Kısacası öyle. Yani olayı bu. Ama bir dakika, bana torç lazım. Bebe Berca, bana bir tane kızıltaş torç atar mısın? Ya da bir sürü kızıltaş torcu atar mısın?
Tamam atayım bir sürü.
64 tane. Size de, isterseniz bebek sonic size de lazımsa.
Evet, bize de 64 tane kazı taş torçu. Toş toş Beyza ve mesane değil mesane ismi mesane.
Ha evet, meşale Berca. <laughs> Meşale atacaksın bize.
<chuckles> Tamam, bir dakika.
Tamam, bunları böyle yapalım.
Atıyorum.
Tamam, bunları yaptık. Diğer tarafa sistem yapmama gerek yok. Aynısını diğer tarafa geçirebilirsem çok güzel olur. Şuradan yapabilir miyim? Yok, yapamam. Şuradan geçireyim en iyisi ya. Dur bakalım.
Bir sürü torch. Evet, şöyle atayım, hop bunlar tamam.
Hani nerede? Ya Berca bu değil ya. Sen Minecraft hiç bilmiyorsun. Kırmızı olanı atacaksın ya.
Nasıl? Torch işte.
Hayır, o meşale. O kırmızı meşaleden atman gerek.
He, tamam bu. Tamam.
At ondan, o olması gerek.
Torch.
<laughs> Hiç bilmiyor Minecraft diye.
Tamam.
At bundan bir sürü.
Bundan.
At at, aynen bu.
<chuckles> Bu peki?
Oh be sonunda. O bu kızıltaş. Yani direkt bu kızıltaş. Bu farklı bir şey.
Ha, tamam.
Berca'ya Minecraft arkadaşlar bir ara öğretelim ya.
<chuckles> Tamam. <chuckles>
Vallahi hiç bilmiyor. Yazık. En azından Minecraft'ta öğrensin. <laughs> Şuradan şöyle alalım.
Evet, hiç bilmiyorum çünkü küçükken de hiç oynamadım ama sen kaç yıldır oynuyorsun?
Ben bayağı 7-8 yıldır, aynen.
7-8 yıldır rahat oynuyorsun.
Ben 7-8 yıldır falan oynuyorum Minecraft'ı. Ben çok seviyorum Minecraft'ı ya. Herkes sevmez ama ben seviyorum. Tamam. Şimdi oldu buradaki sistemimiz. Bakalım şuraya kadar ulaşıyor mu? Süper. Aa, buraya kadar ulaşıyor da bir sorun oldu sistemde. Ah, şunları çekmeyi mi unuttum? Yo, çekili. Sistemimde bir hata oldu. Bir dakika, tekrar düzeltiyorum. Bunlar nasıl çalışıyor? Bir dakika, bunların çalışmaması gerek. Oha. Yok artık. Heh, tam bir dakika, sistem bozuldu. Tamam. Şimdi bu sistem düzelmesi gerek. Aa, anladım. Şöyle yapmam gerek. Tamam arkadaşlar, anladım ya. Benim hatam. Burası benim hatammış. Tamam, şimdi düzelmesi gerek sistemin. Tamam, şimdi düzeldi. Heh, tamam. Şimdi buradaki sisteme de aynısını yapmam gerek dostlar. Hatalı yapmışım sistemi. Şimdi düzelecek bu sistem de aynı şekil. Son 3 dakikamız kaldı bu arada arkadaşlar, merak ediyorsanız. Videoyu da buraya kadar izleyen bütün herkese çok teşekkür ederim cani gönülden. Sağ olun, iyi ki varsınız dostlar. Şunları şöyle koyalım. Ah tamam, süper. Sistem şu an çalışıyor. Şunları kapatabiliriz. Şunları şöyle hızlı çık gelsin. Tamam Berca, sen bunlara ok koyman benim için çok yeterli olur. Bakalım çalışıyor mu sistem?
Ok mu koyayım?
Evet, ok koysan yeterli. Bunlar böyle dursun dostlar.
Tamam, şimdi nereye koyacağım okları ben hiç bilmiyorum.
Ben şimdi buralara içlerine koyacaksın. Onların içlerine koyman yeterli olur. Şunları şöyle.
Bakayım şunların içime. Heh, şöyle mi?
Ya bunlar iki kişi arkadaşlar.
Bak bakayım şuraya bir tane koydum ama hepsine mi koyacağım?
Aa tamam. Ha, tamam, çalışıyor sistem. Aynen, bir sürü onların bütün hepsinin içine ok koyarsan çok iyi olur.
Tamam. Hepsine. Tamam, hepsine dolduruyorum.
Aynen. Ya orta tuşla biliyor musun sen Minecraft hızlı koyma tuşları var. Öyle koyabilirsen güzel olur.
He he, onu biliyorum. Evet.
Aynen öyle yaparsan olur.
Öyle koyuyorum.
Tamam, şimdi buraları kazacağım arkadaşlar.
Tamam.
Buraları farklı tuzaklardan koyacağım.
Peki içine ok değil de başka bir şey koysam? Böyle bıçak falan fırlatmaz mı?
Koy istediğin. Fırlatmaz bıçak, fırlatmıyor. Okları fırlatabiliyor bir tek.
He, anladım, tamam.
Aynen. Bunları böyle yapacağım dostlar, gördüğünüz gibi. Tamam, burası güzel oldu. Şuradan da şimdi her türlü geçiş olması için bir taraftan geçiş koymam gerek.
Onun için şöyle yapıyorum buralarda aynı şekil. Buralarda tekrardan redstone'la birlikte şöyle yapacağım. Hızlı bir şekilde geçilmesin. Yavaş bir şekilde geçilsin benim yerim. Şurayı kapatalım. Şurayı da aynı şekil. Bir dakika, olmadı bu. Şunu kır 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 kır. Tamam. Burayı böyle yapacağım. Of, çok iyi oldu. Tamam, süper oldu ya. Tamam, benimki var ya geçilmez oldu. Cidden çok güzel oldu. Benim içime sindi. Hatta birkaç tane de şunlardan ekleyeceğim. Bunlarla daha da mükemmel yapacağım yerimi. Tamam. Şimdi şunları da şöyle ekleyeceğim. Ekle ekle ekle. Tuzakları buradan uzatmam gerek arkadaşlar. Çünkü köprüyü geçerlerse zaten bana ulaşmaları da çok basit olacak.
<chuckles> Bebek Sonic'in oklarını çaldım.
Onun için ne oldu?
Ya Beyci abla ya, sen benim okulumu niye çekiyorsun?
<chuckles>
Biz burada can çorbasını yapıyoruz.
<chuckles> Bir de 2 saattir <chuckles>
Evet Beyci abla, biz bebek Sonic dostumla birlikte burada kankilik yapıyoruz. Sen bize ne yapıyorsun?
Bir de oklarını arıyor Enes, görmen lazım.
Harbi mi?
İçinde oklara bakıyor nerede diye.
Ya harbiden ben de okulumu oynuyorum. Ben de bebek, örümcek bebek haydi seniyorum ya.
<chuckles> <chuckles>
Berca aslında hakemliği tam yapamıyorsun ha. Berca bir tarafa oynuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
<chuckles>
Neyse tamam. Berca da böyle yapıyormuş.
Bakıyorum, izliyorum işte. Normal yapıyor bebek Sonic'ler de.
Tamam öyle yap, bir şey olmaz ya. Bunları da şöyle alalım. Şuraları da kıracağım arkadaşlar. Buralarda da pressure plate yani basınç plakası koyacağım. Ve bunların buralara da gördüğünüz gibi tuzak kapıları koyacağım. Bastığımda pıt düşebilirler. Belki, bilmiyorum onu artık. Şuraları kıralım. Buralardan geçiş olmasın. Sadece buralardan olsun. Tamam. Köprümüz hazır. Benim köprü güzel oldu. Şuraları da kırmam gerek, pardon. Şuraları kırarsam süper oldu. Tamam. Çok iyi oldu bu arada köprüm. Süper oldu. Tamam. Şimdi evimin içine de lazerler koyacağım. Lazer toplam 5 tane lazerimiz vardı. Ben lazerlerimi kullanmadım. Şimdi kullanacağım lazeri. Hızlı bir şekilde koyarsam.
Son 20 saniye.
Tamam, sıkıntı yok. Ben 20 saniyede bitiririm bu arada dostlar. Siz dostlara da like atmayı unutmayın. Hemen şu 20 saniyede şunları da koyarsam çok iyi olur. Hadi bakalım. Son bir tane daha lazerimi koyarsam bakalım çok süper, süper olacak. Tamam. Tamam, güzel oldu. Tamam. Güzel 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 güzel. Şuralarda şöyle dikenler ekleyeceğim şöyle. Ne nasıl olursa olsun sağlı sollu ulaşamasınlar yeterli. Bir dakika, burayı kapattım ama buradan çıkış olmazsa olmaz. Aynen. Tamam benimki bitti ya, tamam. Böyle olsun.
Bitti. Hadi bakalım, bitti artık.
Tamam böyle olsun, benimki böyle olsun. Tamam, buralarda mining koyarsam çok iyi olacak dostlar.
Hadi bebek Sonic bırakın.
İnşallah burayı kimse basmaz. Şunları şöyle koyacağım. Dikkatli bir şekilde koymam gerek. Of, yatak odam patlayacak eğer bunlar.
Enes neredesin?
Tamam benimki bitti.
Hadi bitti artık.
Evin içindeyim ben.
Bitti bitti bitti.
Ya Berca.
<gasps> Ay. <chuckles>
Ya <laughs> of ya.
Ay, çok pardon.
Ya. Tamam neyse, şuraları şöyle kapat. Aynen kapat, öyle yeterli olur.
<chuckles>
Geldim dostlar. Gördüğünüz gibi Sonic X'ler ilk gördüğünüz gibi bebek Sonic'lerin köprüye dadanacak ve başladılar.
Anam geliyorlar.
Başladı başladı başladı.
Geliyorlar, kaç örümcek bebek. Olamaz, bunlar çok hızlı geliyor.
<chuckles> Kaçın kaçın.
Aa, son 3 tanesi kaldı. Geliyor son 3 tanesi de. <laughs> Oha! Bakın bunlar sistemi yapamamış. Bunlar yapmasını bilmiyor. <laughs>
Aa!
Ay, gerçekten yapamamışlar.
Ben kazanacağım örümcek bebek gücü adına.
Helal olsun örümcek bebeği, ne güzel savundu. Bebek Sonic'e bak, kaçtı hemen. Bir tane Sonic şurada. Hadi bakalım, bir dakika dayanırlarsa kazanmış olacaklar.
Eyvah! <gasps> 2 tane daha Sonic.
Bir dakika dayanmaları gerek.
Eyvah!
Evet, bir dakika dayan.
Kazanıyorlar galiba.
Son 30 saniyeleri kaldı. Bakalım örümcek bebek olamaz.
<chuckles>
Ölüyorlar. Eyvah eyvah, bakalım. Bebek Sonic görüyor.
Ulan gidin gidin. Hoş aşını bakalım aşını aşını.
Vurma yoktu ama bebek Sonic vurdu. Tamam, sıkıntı yok, vursun.
Anne bu yok muydu ne? Ben pardon ya.
Evet bebek Sonic eleneceksin şimdi.
Bebek Sonic halen vuruyor. Bak hala.
Bebek Sonic yapma. Bebek Sonic eleniyorsun.
Vurma vurma bebek Sonic.
3, 2, 1 bebek Sonic
Aha bebek Sonic.
Evet ya.
elenecek. Heh, bebek Sonic. Bebek Sonic.
Ya of ya.
Vallahi bebek Sonic vurdu.
Ve tamam.
Bebek Sonic eleyeceğim seni bir daha yaparsan.
Tamam tamam, yapacak bir şey yok. Zaten saniyeleri de doldu. Evin içine girdiler arkadaşlar. Bebek Sonic eliyle vurduğu için. Yani büyük ihtimalle geçtiler. Yani büyük ihtimalle yatak odasına kadar girdiler. Tamam.
A!
Kırdım bunları. Şimdi bakalım gidebilecekler mi? Bebek Sonic geliyor.
Annem bu ne geliyor bu ne geliyor?
Yukarı çıkman gerekti. Bebek Sonic yatak odasına.
Ya yatak odası işte bu yatak odası.
Ya burası yatak odası mı Bebek Sonic?
Ne şimdi yatak odası ya? Ha bu nesi? Tamam tamam buldum.
Ha tamam arkadaşlar, büyük ihtimalle geçerlerdi.
Bu bebek Sonic çok unutkan ya. Deli ediyor valla.
<laughs> Tamam tamam. Bebek Sonic yapacak bir şey yok maalesef. Kaybettiniz ya.
İba kaybettik ne?
<laughs> Ya burada bilmiyorum arkadaşlar. Bence kaybettiler. Emin değilim. Şimdi sıra bende zaten.
Çok basit olmuş zaten.
Yok güzel bu arada. Örümcek Bebek güzel savundu.
Aynen öyle örümcek bebek gücü adına.
Güzel ama basit olmuş.
Örümcek Bebek güzel savundu. Şimdi ise sıra bende arkadaşlar.
<chuckles>
Hadi bakalım ben kazanacak mıyım? Sıra bende, çok heyecanlıyım. Bakalım görecekler beni. Gelin buraya, gelin Sonic X'ler.
Hadi bakalım başladılar. Koşun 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 koşun.
Geliyorlar, vallahi geliyorlar. Kaçtım geriye doğru. Oyva nasıl geliyorlar? Eyvah, ben evin içine gireyim en iyisi dostlar.
<gasps> Çok hızlı geçtiler.
Yoksa öleceğim. Çok, evet çok hızlı geliyorlar.
Ay.
Ben bir dakika evin içine nasıl gireceğim?
<chuckles>
Ha şuradan yürüyerek geçebilirim. Şöyle geç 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 geç. Sonic X arkamda. Eyvah öldürecek beni. Aa, hayır. Eyvah evin içine girdi dostlar. Kaç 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 kaç. Öleceğim arkadaşlar. Hayır. Hayır ölmeden çabuk yukarı çıkmam gerek.
<gasps> Eyvah! Ölecek Enes.
Ne olacak? Hayır. Hayır beni öldürecekler. Ölmeden kaçmam gerek dostlar. Of kaçtım. Olamaz. Yes. Gelemeyecekler daha. Bomba.
Vay be! Gelemediler, öldüler.
Oy.
Vay canına çok iyiydi bu. Aynen öyle şimdi sen bunu nasıl yaptın ne?
Yes be. Kazandım değil mi ben şimdi?
Vay ne kazandı hazineyi ay benim ya.
Evet, kazandın valla.
Vallahi çok iyi yaptım ha.
Vallahi hazineyi alabilirsin Enes.
Bombaları kullanmadı bebek Sonic'ler ama ben akıllılık yaptım.
Hazine senindir.
Çok iyi attım bence. Tamamdır. Şimdi Berce'ye arkadaşlar özel sürprizimizi gösterme zamanı. Berce'ye şimdi arkadaşlar. Berce gel hemen yanıma. Şurada nerede? Heh. Gel bakalım Berce.
Geliyorum.
Burası senin alanın. Şimdi buraya gireceksin ve burayı yapacaksın.
Heh, gireyim bakayım.
Ben de seni çekeceğim. Gir bakalım.
<chuckles> Tamam tamam geldim.
Hadi bakalım Berce.
Hadi bakalım girelim.
Hadi git, gir gir gir.
Hop.
Şuradan gir bakalım.
Heh, tamam.
Evet, Berce'ye özel yaptığımız yere girdi Berce.
Anam ay. Tamam tamam. Burayı, ne yazıyor?
Game Mode 0'dasın değil mi Berce?
Doğru kırmızı. Evet evet Game Mode 0'dayım. Doğru kırmızı geçidi bul.
Doğru, kırmızı geçidi bul. Bakalım bulabilecek mi Berce?
Şöyle.
Öyle kırma yok, kırma yok, dokunma yok.
He, ay <chuckles> Ay ay.
Şuradan geç bakalım. <laughs> Öldü mü? Bu ilk de elendi. <laughs>
E, bu olmadı ki böyle. Tamam dur tekrar geleyim.
Gel tekrardan TP at bana. Tekrar TP at sen gel bana. Tekrardan TP at.
Bir dakika tamam.
Neredesin?
Geliyorum.
Neredesin? Örümcek bebek.
Merhaba Enes amca, ben de geldim.
Bir dakika geliyorum.
Sen yapmayacaksın örümcek bebek. Bebe Berce yapacak. Hazine benim. Berce de burayı denesin. Berce gel dene bakalım.
Tamam hadi bakalım deniyorum.
Tekrar. Hızlı dene. Hızlı hızlı geç.
Şöyle yavaş yavaş geçiyorum.
Hızlı geç.
Eyvah! Ama hayır öyle olmuyor ki işte.
Direkt hızlıca geçsin içinden.
Tamam ben buraya geçiyorum zaten.
Geç, hızlıca geç.
Ama işte hızlıca geçilmiyor.
Geç geç geç. Bakalım.
Çarpıyor bunlar. Bak hop.
Aha. Doğruyu buldu.
O!
Helal. Bakalım buna bulabilecek.
Tamam buradan da buraya yaparım. Hop.
Buna bulamadı ama olsun geçti.
O! Geçemedim. <chuckles> Tamam geçtim.
Olsun ölmedi. Tamam ölmedi. Sıkıntı yok.
Buradan da buradan geçerim.
Hızlı bir şey. O helal.
Ay buradan da geçemedim. Ama geçtim.
Bakalım şimdi sıra nerede?
Tamam.
Hoppala.
Vay, bu ne ne?
Bu ne?
Burada şifre.
Şifreyi bul, kitaplığı ara. Şifre ya bebek dur.
Berce burada kitaplıklara sağ tıklayacaksın.
Heh, tamam.
Bu doğru kitaplık var.
Bakalım şifreyi bul, şifreyi bul.
Sağ tıkladığında kitapla oradan bir tane sandık çıkacak ve hazineyi şeyi bulacaksın.
Doğru kitaplık. Tamam şöyle bakayım, bakayım. Ay! Hop, bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
O yanlış. Tamam, bir şey, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Biz hallettik.
Bu mu, bu mu, bu mu, bu mu?
Bakalım. Berce dur yardımcı olalım.
Bebek sürekli örümcek bebekle yardım edebilirim ama.
Tam yardımcı olalım.
<chuckles> A, buldum.
Şuralara şöyle sandık.
Buldum, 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 buldum.
Heh tamamdır doğru.
Heh, tamam.
Vay, bu değil şimdi bir tane daha buyurun.
Ne diyor? 4 4 eşittir 7.
Bir tane. Burada bir tane daha olması gerekti.
Bu ne be?
4 eşittir 7. Bir tane daha. Heh tamam Berce.
Tamam bakayım, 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 bakayım.
Bununla bu yanından yanlış blok varmış.
Heh, o kaç?
Gel bunu bul. Bir de bunu bul. 4 eşittir 7 kaç demek?
Oy.
Bunların hepsini hesaplayıp oraya yazacaksın.
Bu neymiş? <gasps> Eyvah öleceğim.
Ve sonrasını...
Heh, tamam.
Ölme ölme.
Bakayım.
Hazineyi alabilecek misin?
4 eşittir 7. 2 eşittir 1.
Tamam zaten buldun ya. Şifreyi söyleyeyim ben.
Tamam, tamam, tamam söyle.
Şifre 4147.
Tamam.
Yaz bakalım.
41, 47. Heh, oldu.
Aynen öyle.
<gasps> Hani hazine vardı?
<laughs>
Beni kandırmışsınız. Gidiyorum ben ya.
Neyse arkadaşlar.
Vallahi bu yaptığınız Bebek Sonic ya.
Neyse dostlarım. <laughs>
Çekilin yanımdan.
Bu videonun burada sonuna geliyoruz.
A! Enes. Devamı varmış oranın.
Evet biliyorum orada bir şey yok ama.
Bak ya.
<laughs> Bu videonun burada sonuna geliyoruz dostlarım.
Tamam iyi ben ya.
Ben hazinemi alayım şöyle.
Küsüm daha da gelmiyorum.
Oh hazinemi de aldım. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Yine kazanan Enes Arslan oldu tabii ki de. Sizleri seviyorum dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.